Evet abi.
Burası bir Allah'ın lütfu ya. Şu hale bak. Şu ormanın içerisine bak. Alabildiğine. Bu güzelliğe bak ya.
Oo.
Ama insanoğlu içine girdi mi, hayvan girse hayvanın girdiği yerler tertemiz, İnsanoğlunun girdiği yerler berbat.
Gel abi gel.
Ha. Alabildiğine bu güzellik ya.
Ya ya. Herkesi ağlar burası. Herkesi ağırlar değil mi?
Ya dedik ya ağırlar ama işte gel işte insanlara ne güzel barbeküler yapmışlar orada güzel.
Ne kadar?
Ama adam vatandaşın hizmetine koymuş.
Hmm.
Temiz tut demiş, yazmış, lefa yazmış, öte etmiş, böyle yapmış ama berbat.
Ya.
Berbat.
Hiç.
Evet, yaptığınız bu güzelliği yaptınız ama bunu dediğim gibi görevlileri koyacaksın. Çalışanı da koyacaksın. Parasını vatandaştan alacaksın.
Bak şuraya bak ya.
Hem ormanı koruyacaksın, hem yaptığın güzelliği koruyacaksın.
Abi şuraya bak ya. Şuraya bak ya. Öf be.
Ama maalesef büyük bir laçka var ama
Yok tamam geziyorum.
bilemiyoruz.